Merhaba sevgili takipçilerim. Ahmet Baş Hakçı kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik sağlık versin cümlemize. Her zaman dediğim gibi iyilikten, güzellikten, doğruluktan, sağlıktan Allah'ım bizleri ayırmasın. Sevgili takipçilerim, bugün Fatma Hanım ne yapacak? Bugün Fatma Hanım e, börek yapacak. Nasıl bir börek yapacak? Tasta börek yapacağız sevgili takipçilerim. Şöyle tasta dedim, kasede yani. Kasede börek yap. Hazırlanışı kasede oluyor sevgili takipçilerim. Şimdi ben bir ön hazırlık yaptım. Ee, mutfağım biraz soğuk oluyor. Ee, çekimlerimi de mutfakta yaptığım için e, şimdi de kış ayları olduğu için çok da soğuk var sevgili takipçilerim. E, mutfağım soğuk olduğu için dediğim gibi bir ön hazırlık yapıyorum ki fazla zamanımı almasın. Şimdi ne yaptım? Ee, burada ben e, böreklerimi, yufkalarımı daha doğrusu, yufkalarımı şöyle kestim yuvarlak şekilde. Ee, nasıl kestim? Şöyle iki tane tencere kapağım var. Şöyle küçük bir tencere kapağım. Onunla kestim, hazırladım. Ama e, bir tanesini de sizlerle beraber yapmak için e, bıraktım. Dedim sevgili takipçilerime de nasıl yaptığımı göstereyim. Bir tanesini bıraktım. Şimdi onu açayım, beraber sizlerle beraber yapalım. Şöyle üç tane yufka var burada. üç tane yufkamı açtım. Şöyle şu şekilde açıyorum. Yufkanın şekline göre şöyle ayarlayalım onu. Bazı yufkalar uzun uzun oluyor, bazı yuvarlak oluyor. Şöyle hepsini şöyle dengeleyelim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ne yapıyorum? Tekrar şöyle katladım. Tekrar böyle düzeltelim yufkamızın içini. Tekrar şöyle katladım. Tenceremin kapağıyla kesiyorum sevgili takipçilerim. Şöyle koyuyorum. Şuradan bastırıyorum. Bastırabildiğim kadar. Evet. Ne oldu? Kesmiş oldum. Şöyle de bakıyorum kesildi mi diye. Bazen kesilmiyor.
Evet. Evet. Şu şekilde yufkalarımı çıkarttım. Şimdi ne yapıyorum? Bunları öbür yufkalarımın üstüne alıyorum. Biraz parçalandı ama sorun yok. Şimdi bu geriye kalan yufkamı ne yaptım? Kapağımı şöyle alayım. Geriye kalan yufkalarımızı, böreğimizin özelliği o. Şöyle burada hazırladım. Öncekileri yuvarlak kestim. Küçük küçük minik minik kestim bunları. Böyle minik minik. Şimdi bunu da aynı şekilde yapacağım. Şöyle üzerine alıyorum. Ne yapıyorum? Altına ben bir tahtamın bezimi koyayım ki kaymasın. Kayıyor masamızda. Şöyle koydum mu? Şimdi bunlar böyle küçük küçük minik minik bıçağımla doğrayacağım. Böyle ortadan bir daha bölüyorum. Alıyorum üstüne. Şimdi minik minik şu şekilde kesiyorum. Üzerimde biraz da kırgınlık var sevgili takipçilerim. Sanki hasta olacağım gibi, sesimden de belki anlamışsınızdır. Biraz kırgınlık var üzerimde. İnşallah hasta olmam. Şöyle diğer yufkalarımın üzerine alıyorum. Aldım. Evet. Bunu da böyle buraya alayım. Şöyle. Pardon, tahtamı alayım. Bu burada dursun. Masamızı temizleyelim. Temiz ortamda çalışalım. Evet. Dediğim gibi yufkalarımı şöyle minik minik kestim. Böyle burada hazırladım. Şimdi bunlar bunları yağda kızartacağım sevgili takipçilerim. Şimdi bu böyle kenarda dursun. Şimdi sosumuzu hazırlayalım. Böreğimizin sosu. Şimdi ben buradan bir bardak alayım. Sosumuzu hazırlayalım. Sosum için şöyle iki bardak süt koyuyorum sevgili takipçilerim. İki bardak süt koydum. Bardağımı kenara alayım. İki tane yumurta, iki bardak süt, iki tane yumurta.
Evet. İki tane yumurtamızı da kırdıktan sonra iki tane yumurta şunu şöyle alayım. Tepsime biraz yağ dökeyim. Gerisini de sosuma bir çay bardağı da sıvı yağ sosuma döktüm. Sevgili takipçilerim, içine şöyle az bir şeycik de tuz ilave edeceğim. Sosumun içine. Tuzumu da ilave ettim. Sütümü dolaba kaldırayım. Elimizin altı rahat olsun. Şimdi yumurtamız, iki bardak sütümüz, bir çay bardağı sıvı yağımız, birazcık da tuz koyduk. İki tane de yumurta. Sosumuzu çırpıyoruz böyle, çırpalım. Hazır olsun sosumuz. Evet. Çırpıcımız da içinde dursun. Sosumuzu da böyle kenara aldık, hazırladık. Burada sevgili takipçilerim minik minik doğramış olduğum kaşarlarım var. Onları da böreğin içinde kullanacağım. Yufkalarımız hazır. Şimdi e, yufkalarımızın kenarlarından almış olduğumuz e, yufkalarımızı küçük küçük bıçakla doğramış olduğumuz yufkalarımızı şimdi yağda kızartacağız sevgili takipçilerim. Evet sevgili takipçilerim, yağımı hazırladım, ocağıma aldım. Ocağımda yağımı ısıttım, kızdırdım. Çok kızdırdım hem de. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Yufkalarımızı ince ince bıçakla doğramış olduğumuz yufkalarımızı içine atıyoruz. Çok atmıyoruz. Şöyle az az. Şurayı açıyorum. Maalesef ses yapıyor ama kusuruma bakmayın. Şimdi onları, yufkalarımızı yağımızın içinde kızartıyoruz. Önce şöyle biraz kızarmalarını bekliyorum. Karıştırmıyorum sevgili takipçilerim. Hiç ellemiyorum. Biraz onlar kızarsın. Kızardıktan sonra gevgirle <clears throat> böyle bir alt üst edeceğim onları. Sevgili takipçilerim, çok güzel bir börek oluyor. Hem görseli, tadı da çok güzel oluyor. Görseli de çok şık oluyor. Ee, bu böreğimi beğenirseniz inşallah paylaşırsınız. Bana destek amacıyla paylaşın sevgili takipçilerim. Evet, şimdi biraz böyle alt üst ediyorum ama biraz daha kızarmasını bekliyorum. Kızarsın. Şey gibi olacak yani, böyle çıtır çıtır patates cipsi nasıl oluyor ya, aynı o şekilde olacak sevgili takipçilerim. Birazcık daha kızarsın. Kızarmasını bekliyorum biraz daha. Altı açıktır herhalde.
Evet. Bu şekilde olacak yufkalarımız. Şöyle kıpkırmızı. Şimdi bunları alacağım. Diğerlerini koyacağım sevgili takipçilerim. Alıyorum. Borcamı azıcık ileri alayım. Böyle hepsini alacağım sevgili takipçilerim. Tripodumu da düzelteyim. Şöyle. Hepsini böyle ayarlayacağım. Evet sevgili takipçilerim. <clears throat> Şöyle göstereyim. Hepsini bu şekilde kızarttım. Borcama aldım. Şimdi ne yapıyorum? Burada da e, hazırladım. Kasemin içine. Nasıl hazırladım? Şöyle yuvarlak yuvarlak kesmiştim ya. İki tane yan yana koydum. Şöyle bir tane de şöyle koydum. Yani üç tane koymuş oluyorum. Şöyle kasemin içine. Şimdi ne yapıyorum? Bundan böyle önce şöyle bir biraz koyuyorum. Sosumu bir karıştırayım. Şöyle içinden şeyi alayım. Kaşık alayım bir tane. Kaşık makine yıkanmış, makineden alalım. Şimdi önce kaşarımızdan dibine şöyle bir parça koyuyorum. Kaşarımızdan koyduk. Şimdi <clears throat> kızarmış olduğu yufkalarımızın üzerine biraz sos gezdiriyoruz. Gözüküyor şöyle ileriye çekeyim. Sosumuzdan kızarttığımız yufkalarımıza şöyle üç kaşık gezdirdim. Gezdirdim. Ne yapıyorum? Onları şöyle alt üst ediyorum. Şimdi kaseme alıyorum. Şöyle. Kaseme aldım. Şimdi ne yapıyorum? Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kapatıyorum. Kapattıktan sonra şu şekilde çevirip elime alıyorum ve tepsime diziyorum. Tepsimi şöyle önüme bir alayım. Şöyle şu şekilde gözüküyor. Evet. Tepsime alıyorum sevgili takipçilerim. Şu şekilde. Hepsini bu şekilde, hatta bir tane daha da sizlerle beraber yapalım. Kasemi aldım. Yufkalarımı alıyorum. Yufkalarımız yapıştı. Yapışmayanlardan bir tane alalım. Şöyle koydum.
Bir tane de şöyle kenarına koyuyorum. Gözüküyor mu? Yani üç tane yufkayı paylaşıyorum kasemin içine. Evet. Ne yapıyoruz? Tabağıma, tabağıma kızartmış olduğum yufkalarımdan alıyorum. Üzerine sosumdan gezdiriyorum. Şöyle gözüküyor. Evet. İki, üç kaşık. Sosumdan üç kaşık gezdirdikten sonra şöyle biraz tabakta karıştırıyorum. Ondan sonra kasemin içine alıyorum. Sosuyla beraber. Pardon, kaşarını unuttum koymaya sevgili takipçilerim. Kusuruma bakmayın, kaşarı şimdi unut, unuttuk ya koymaya. Şimdi ne yapacağız? <laughs> Demokraside çareler tükenmez. Şöyle heh, kaşarımızı unuttuk. Tekrar üzerine koyduk, kapatıyor. Kaşarımız en alta koyuyoruz ki eridiği zaman şimdi böyle kasede çeviriyoruz ya, şu şekilde çevirdiğimiz zaman e, şeylerimiz, e, kaşarlarımız üste gelecek. Eriyecek, güzel olacak. Hepsini bu şekilde bir tane daha da yapalım. Hep beraber yine şöyle koydum. Bir tanesini de şu şekilde koydum. Bir tane daha da alıyorum. Koydum sevgili takipçilerim. Kaşarımdan koyuyorum dibine. Kaşarımdan koydum. Kızarmış olan yufkalarımızdan alıyoruz. Şöyle iki gergir. Biraz alayım ondan gibi. Sosumdan alıyorum yine aynısı gibi. Üç kaşık aldım. Karıştırıyorum. Sosuyla beraber. Şimdi kaşarlarımın üstüne alıyorum. Şöyle gözüküyor mu? Evet. Şimdi kapatıyoruz. Şöyle. Kapattık. Şu şekilde. Çevirdik mi şöyle elimizle. Şöyle tepsimize alıyoruz. Şu şekilde sevgili takipçilerim. Hepsini ben şimdi bu şekilde hazırlayacağım. Sonraki aşamalarda görüşelim.
Evet sevgili takipçilerim, kasede böreklerimi hazırladım. Şöyle kaç tane çıktı? iki, dört, altı, yedi, sekiz tane çıktı malzememizden. Şimdi ne yapıyorum? Burada kalan sosumu böreklerimin üzerine yedireceğim sevgili takipçilerim. Şöyle sosumuzu bu şekilde değerlendireceğiz. Şöyle fırçamızla şu şekilde sosumuzu böreklerimizin üstüne her tarafına gelecek şekilde. Fırınımı da ayarladım sevgili takipçilerim. yüz seksen derecede ısıtılmış fırına göndereceğiz kase böreklerimizi. Ne kadar pişecek? Zaten iç malzemesi pişmiş. Ee, kaşarı eriyip üstü kızarana kadar şöyle on beş yirmi dakika üstü kızarana kadar, dediğim gibi kaşar eriyene kadar fırında bekleteceğiz. Evet. Sosumuzu da değerlendirmiş olduk. Yufkalarımızın üzerine. Evet. Evet sevgili takipçiler. Şimdi üzerine çörek otundan şöyle serpelim. Böreklere yakışıyor. Seviyoruz biz kokusunu. Böreklerde de çok yakışıyor. Susam da koyabilirsiniz. Elinizde hangi malzeme varsa o şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi ben bunu fırınıma göndereyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Kase böreklerimizi fırınımıza gönderdik. Piştiği zaman da son aşamada birlikte olalım. Evet sevgili takipçilerim, kasede yapmış olduğum böreklerim pişti. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek böreklerimi çıkartıyorum. Şöyle elime yine bir destek alayım. Şuraya bakar mısınız? Sevgili takipçilerim. Harika bir görüntü. Mis gibi. Şunu şöyle alayım. Fırınımı yarım alayım, yarım olsun. Şimdi ne yapalım? Şuradan bir tane tabağıma servis yapayım. Bir de bir çatal alayım. Destek olsun bana. Şöyle. Henüz yeni çıkarttık onu ya fırından. Böyle biraz beklese. Kaşarlar eridi. Evet. Şöyle yapıyorum. Kaşar eridiği için ha, şu altını göstermek istiyorum sevgili takipçilerim. Alt kısım gözüküyor mu? Evet. Harika oldu. Şimdi tabağıma bir tane daha alabilsem iyiydi ama şöyle alabilir miyim? Şunu alayım. Şöyle tutarak. Fırından çıkarttım. Hiç dinlendirmedim. Sizlerle olduğu gibi paylaşıyorum sevgili takipçilerim. Şimdi biraz dinlendirsen daha kolay çıkar. Çıkar şeyden, tepsiden. Şöyle. Evet. Şöyle bırakalım. Tabağımızın kenarını silelim. Görüntü güzel olsun. Evet. Kasede böreklerimiz. Kokusu muhteşem. Harika oldu. Lezzetine kefilim. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Videomu sonuna kadar izlediyseniz, böreğimi de beğendiyseniz bol yorum, bol beğeni, abone de değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Başka videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Hoşça kalın.